Merhaba gençler. Bu videomuzda sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu Mart ayı örnek sorularından sözel kitapçığı içerisindeki 5 adet İngilizce sorusunu cevaplayacağız. Sizlere tavsiyem, eğer daha önce bu soruları cevaplamadıysanız soru geldiği anda ilk önce ekran resmini durdurun ve ilk önce siz soruyu çözmeye çalışın. Daha sonra açıklamasını dinleyin. Eğer soruları daha önce çözdüyseniz zaten bunu yapmanıza gerek kalmayacak. Benden soruların açıklamasını dinleyerek bir sonraki deneme sınavlarında bunları göz önünde bulundurarak daha hızlı bir şekilde İngilizce sorularını cevaplamanızı tavsiye edeceğim. Evet, birinci soruyla hemen başlıyoruz. Birinci soruda Philip ve annesi arasında bir diyalog geçtiğini görüyorum. Ve diyaloğun içerisinde 3 tane soruya boşluk bırakmış. Yönergeye bakıyorum ilk etapta. Which of the following does not complete the conversation? Buradaki diyaloğu tamamlamayan bir tane şık var burada. Acaba hangisi buradaki soruların yerine yerleşmeyecek? Soru tiplerine bakıyorum. Birinci soruda can you give me a recipe? Bana bir tarif verebilir misin lentil soup ile ilgili? Demek ki mercimek çorbası ile ilgili bir tarif istiyor. İkincisinde how long sorusunu gördüm. Bu soru tarzında cevaplardan bir tanesi bir süreyi vermesi gerekiyor. Bir dakika, bir saat veya toplam süreyi. What are the preparation steps? Step, aşama. Burada first, second, third diye gitmesi lazım. Aşama anlatması lazım. Ve D şıkkında what are the ingredients? Anahtar kelime ingredients. Eğer bu sorudan sonra da malzeme ve içeriği sayması gerekiyor. Şimdi yukarıdan okuyabilirim diyaloğumu. Çünkü nelere baktığımı, neler ihtiyacım olduğunu görüyorum. Hi mom, I need your help. Anne merhaba. Yardımına ihtiyacım var. Tabii ki tatlım. Acaba neyle ilgili yardıma ihtiyacım var? Burada bir yardım isteme ifadesi büyük ihtimalle karşıma çıkacak. Toplam süre değil. Herhangi bir süreçten bahsetmedi veya herhangi bir malzeme saymadı. Fakat A şıkkındaki can you give me a recipe for lentil soup? Mercimek çorbası tarifi verebilir misin? Bu A şıkkı için uygun bir ifade. Şuraya A'yı yazalım. Devam ediyorum. You need a cup of red lentil. İkinci sorudan sonra başlayan cevaba bakarsan bir fincan kırmızı mercimek, havuç, malzemeleri saymış. Ingredients ifadesini saymış. Yani D şıkkının cevabını zaten buraya soru olarak yazarsam cevabını almış oluyorum. A ve D'yi elemiş olabilirim şu anda.
Devam ediyorum. Philip diyor ki they are ready dedikten sonra annesinin cevabı first, peel, cut diye bir süreç başlatmış. Second, ikinci olarak şunu yap. Then, after ve finally. Tam bizim C'de gördüğümüzde süreçleri anlatmaya başlamış. What are the preparation steps? Çünkü bunlar steps. Yani C'yi de biz buraya soru olarak yazabiliriz. A, D ve C'yi eledikten sonra elimize sadece B şıkkı kaldı. How long does it take to cook? Pişmesi ne kadar sürüyor? Diyalog içerisinde herhangi bir yerde 1 hour 40 minutes gibi bir süre belirtmemiş. Onun için cevabım çok net bir şekilde B şıkkı. İkinci soruda Tommy ve Lily arasında bir diyalog geçiyor. Burada yine 3 adet boşluk bırakmış ve büyük ihtimalle şıklardan bir tanesinin buraya uymadığını bizden isteyecek. Evet. Which of the following does not complete the conversation? Bu şıklardan bir tanesi açıkta kalacak boşluklara yerleştirdiğimiz zaman hemen şıklardan giderek cevabımı bulacağım. Would you like to register? Register kaydolmak. Kaydolmak ister misin diye sorusunu soruyor. My internet is not working properly. Benim internetim doğru dürüst çalışmıyor. Not working. What is the web address of the course? Kursun internet adresi nedir? I am bad at face-to-face communication. Yüz yüze komünikasyonda, iletişimde iyi değilim. Şıklarımı anladıktan sonra boşluklarıma bakıyorum. Hey, there is an online course about internet habits. İnternet alışkanlıkları ile ilgili online bir kurs var. Şıklarıma baktığım zaman would you like to register? Kaydolmak ister misin? Buraya uygun düşen bir soru ifadesi. Fakat B, C, D şıklarını Lily'nin verdiği cevaba uygun göremedik. Sorumuzu yerleştirelim. Would you like to register? That will be great because I often go online. Çok iyi olur çünkü ben sık sık internete bağlanıyorum. Peşinden Lily bir şey soruyor ve Tommy cevap veriyor. I'm sending you the link. Sana linki gönderiyorum. Neyin linkini gönderebilirsin? İnternet adresinin linkini gönderebilirsin. What is the web address of the course? Cevabı I'm sending you the link. İnternet kursunun adresi nedir? Sana linki gönderiyorum. Lily bir cümle kullanacak ve devamda however, I will try to join it. My internet is not working properly. İnternetim çok düzgün çalışmıyor. Buna rağmen katılmaya çalışacağım. I'm bad at face-to-face communication. Yüz yüze iletişimde kötüyüm. Buna rağmen katılmaya çalışacağım. Burada zaten yüz yüze bir iletişim yok. Çünkü internet üzerinden online bir eğitim var. Böylece B şıkkını da ben Lily'nin cevabına yerleştirirsem geriye bir tek D şıkkı açıkta kalacak ve cevabımız D şıkkı.
Üçüncü soruda Nick'in bize tatiliyle ilgili bir açıklamasını okuyoruz. Yönergemize bakarsak the text above is mainly about Nick's. Genel anlamda ana fikir olarak Nick'in neden bahsettiğine bakacağız. Paragrafı şöyle bir okuyoruz. When I go on a holiday, I try different sports. Tatile gittiğim zaman farklı sporları denerim. I tried skydiving last summer. Geçen yaz paraşütle atlamayı denedim. It requires a lot of courage. Bayağı cesaret ve really, it is really exciting. Çok heyecan verici ve cesaret gerektiriyor. You jump from a plane, uçaktan atlarsın, with a parachute, paraşütle. I have also done rafting. Aynı zamanda rafting de yaptım. It was awesome, harikaydı. You travel down the river. Nehirden aşağı yolculuk yapıyorsun. And try to stay in the boat. Ve botta kalmaya çalışıyorsun. It is challenging, zorlayıcı, and dangerous ve tehlikeli. But I would like to do it again. Ama yine tekrar yapmak isterim. If you ask me which sport I liked, hangi sporu sevdiğimi sorarsanız I would say skydiving. Skydiving olduğunu söylerim. Temelde burada iki tane spordan bahsetti. Skydiving ve rafting konusunda iki spordan bahsediyor. Şimdi şıklarıma bakabilirim. Genel olarak hangisine yoğunlaşmış olduğuna bakacağız. Nick's plans about future holiday. Evet, doğru. Burada Nick'in gelecekteki tatiliyle ilgili bir planı var mı? Doğru, var. Fakat bu da çok ana fikir olabilecek kadar etkili bir şekilde bundan bahsetmiyor. Experience with extreme sports. Extreme sporlarla ilgili yaşadığı deneyimlerden bahsediyor mu? Evet, bahsediyor. Skydiving deneyimi anlatıyor ve rafting deneyiminden bahsediyor. Preference of equipment for skydiving. Burada sadece paraşütle atlama ile ilgili ekipmanlardan bahsediyor mu? Hayır, sadece bu paraşütle ve uçakla yapıldığına bahsediyor fakat ekipman ayrıntısına daha fazla girmiyor. Onun için ana fikir olarak bunu söyleyemeyeceğim. Thoughts about transportation options. Transportation, ulaşım. Ulaşım seçenekleriyle ilgili herhangi bir şeyden de bahsetmiş diyemeyeceğim. Sadece uçakla gidildiğine ve botla yapıldığından bahsediyor. Fakat uçağı ve botu bir ulaşım aracı olarak kullanmıyor. Zaten sporun içinde olan şeyler bunlar. Burada ana fikir veya Nick'in bize genel olarak anlatmak istediği şey experience with extreme sports, extreme sporla ilgili yaşadığı deneyimler. Dördüncü soruda Dane is organizing a chess tournament diye başlamış soru. Dane pazar günü bir satranç turnuvası organize ediyor. He sent message to his friends, arkadaşlarına mesaj gönderdi onları davet etmek için ve arkadaşlarının da cevaplarını verdi. Tina, Sam, Clark ve Peter'ın cevapları. Yönergeye bakalım ne isteyecek bizden. According to the conversation above, yukarıdaki diyaloğa göre which of the following is correct? Doğru olan hangisidir?
Satranç oynamaya isn't interested. Meraklı değil. Bakalım meraklı mı değil mi? Tina, I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım. You have no chance to win. Kazanma şansın yok. Tina'nın satrança ilgi alakası olduğunu anladım. Fakat A şıkkında hiçbir ilgi alakası olmadığını söylemiş. A'yı eleyebilirim. Sam has to attend a course. Sam bir kursa katılmak zorunda. So he can't join the tournament. Evet, Sam turnuvaya katılamayacak ve bunun sebebi de bir kursa katılmış olması. Sam'i kontrol ediyorum. That sounds great. Bu çok güzel olur. Sam katılmak istiyor fakat katılabiliyor mu? But I will be out of the town at the weekend. Fakat ben hafta sonu şehir dışında olacağım. Şehir dışında olacak fakat bunun sebebinin kurs olduğunu söylemiyor bize. Onun için B şıkkında eleyebilirim. Clark needs extra information about the event. Clark, that's a good idea. Ha, iyi fikir. Text me about the time. Bana lütfen saati bildirir misin? Saatle ilgili mesaj atar mısın? Evet, doğru. Clark burada ekstra bir bilgi istiyor etkinlikle ilgili. C şıkkı aklımda bulunsun. Bir de D'yi kontrol edelim. Peter is available all day on Sunday. Peter pazar günü tüm gün müsait olup olmadığına bakacağız. Peter ne diyor? I'd love to join. İsterdim. But I have football training. Ama futbol antrenmanım var. I can't join you. Peter'ın bütün gün, bütün pazar müsait olacağı ile ilgili bir şık var. Fakat Peter'ın o gün futbol antrenmanı var. Onun için D şıkkında çok rahat eleyebilirim. C şıkkı elime kalan tek şık. Çünkü burada Clark'ın bir ekstra bir bilgiye ihtiyacı olduğundan bahsediyor. Belki B şıkkı ile C şıkkı arasında kalabilirsiniz. Burada C şıkkı B'ye göre daha kuvvetli olabileceğini söyleyebilirim. Çünkü Sam bir kursa değil, kurstan bahsetmiyor. Sadece hafta sonu şehir dışında olacağından bahsettiği için katılamayacak. Kurs kelimesinden bahsetmediği için C en azından B'ye göre daha doğrudur diye C şıkkını çok rahat bir şekilde işaretleyebilirsiniz. Beşinci soruda ise Brian and Jane want to do something different this weekend. Hafta sonu farklı bir şeyler yapmayı planladığından bahsediyor. Ve here is the list of their type of interest. Burada da bu kişilerin ilgi duydukları alanla ilgili kısa bir liste vermiş. Brian neye ilgi duyuyor? Teknolojiye, kitaplara ve tablolara. Jenny neye ilgi duyuyor? Heykellere, spora ve modaya. Yönergeye bakalım. Tabloya göre Bu iki kişinin beraber katılabileceği uygun bir etkinlik aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şıklardan gidersek Art Exhibition, sanat sergisi. Sanatla ilgili olarak Brian'da evet tablo ve boyama, resim var. Jenny'de sanatla ilgili heykeltıraşlık var. Evet, A şıkkı cevaplarından bir tanesi olabilir. Çünkü ikisinde de ortak bir ilgi alaka gösterilmiş sanata. B şıkkında Book Fair, kitap fuarı. Kitap fuarı ile ilgili bakıyoruz. Brian kitap fuarına ilgi alakası var. Fakat Jenny de kitapla ilgili herhangi bir meraktan bahsetmemiş. B şıkkını eleyebilirim. Amusement Park, eğlence parkı veya panayır, Luna Park gibi. Baktığımız zaman ne Brian'da ne de Jenny'de Luna Park'la ilgili bir ilgi alaka yok. Sinemaya baktığımız zaman da sinema severlikle ilgili bir ilgi alakaya karşılaşamadık. Onun için çok net bir şekilde hem Brian'ın hem de Jenny'nin sanata ilgi duyduğunu çok net anlayabiliyoruz. Burada da sanat sergisi A şıkkı çok rahat bir şekilde işaretleyebileceğim cevaplardan birisi.